Torino, Italia.
Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Bugün bence kanalımızın en iyi videosuyla karşınızdayım. Niye? Manzara, manzaram. O hareket çok önemli. Kenan'la buluştum. İyi. Buongiorno, ciao.
Çık Ronaldo gibi.
Forza Juve. Aynen kızım ya, Juventus takılıyor. <laughs> Seviyorlar oğlum bizi, bak inanılmaz iyi karşılıyor. İstiyorsan çıkarabilir misin? I want to work with Juventus. Maybe. <laughs> Arkadaşlar çünkü bugün neredeyim? İtalya'dayım. Şu an Milano'dayım. Torino'ya doğru yola çıkacağız. Gerçekten çok heyecanlıyım biliyorsunuz. Juventus'un tek Türk içerik üreticisi olarak İtalya'ya geldim ve burada bugün Juventus A takımı ve Juventus'un Next Gen diye bir takımı var. Yani B takımı gibi düşünün. İkisi maç yapacak, hazırlık maçı. Ama ondan önce, maçtan önce Creator Lab'e gireceğiz. Öyle bir hakkımız var çünkü içerik üreticisiyiz. Juventus Store'u gezeceğiz. Sizlere hediyeler alacağım. Juventus Müzesi var. Belki müzeye gidebiliriz. Genel Torino'yu göreceğiz. Yani cillop gibi bir video olacak. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve tabii ki de yurt dışı vlogların olmazsa olmazı bu videonun yanında birisi daha var. Siz onu nasıl görün biliyor musunuz? Biz İtalya'ya gelene kadar inanılmaz yollardan geçtik. Şimdi o yolları görmenizi istiyorum. Oğlum. İtalya yolu. Çok.
Van Gölü.
<laughs>
Karşıki dağlar cenderme.
Ne biçim ya şu yoldaki.
Çimsek mi durum?
Oo. <laughs> Değil mi? Elimizi yüzümüzü yıkayalım. Orti neredeyiz?
Orti.
Çok iyi. Manzara, manzaram. Hadi. <laughs>
Karlıdağın zirvesinde sevimli bir kız var, adı Haydi. Haydi. Büyük babanın yanında köpeğiyle Alplerde yaşar. Haydi.
İtalya yolculuğumuza devam ediyoruz. Aral abi indi. Neden indi? Arkadaşlar. Yani çok iyi. Bak çok iyi. Biliyorum bir an önce Juventus kısmına geçmek istiyorsunuz ama ya bu yolculuğu ufak ufak pat pat görmenizi çok istiyorum.
Hemen geçelim.
Çünkü gerçekten inanılmaz yerler var. Gerçekten yani burayı sizin de görmenizi istiyorum. Keşke böyle herkes hep birlikte aynı anda böyle gördüğümü görsek, yaşasak ama
<laughs> Biz yaşayamadık da onu söyleyeyim, biz yaşayamadık yani. Ama Yaşasaydık daha iyi olur.
Olduğu kadar ben size bunları yansıtabiliyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gerçekten emek isteyen işler. Siz beni biliyorsunuz zaten. <laughs> Abi inanılmaz bak. Bakar mısınız arkadaşlar? Baba yine Türk bulduk ya. Oğlum harbi düşeceğiz lan. Bu ne? Üstünü giyin lan.
Namus diye bir şey var. Olmaz.
Oğlum şurada Caner Erkin orta videosu var ya.
Dik. Dik.
Küçücüğüm her şeyim, ne olur çok uzaklara gitme. Kadar özlüyorum bu aralar Torino'yu. Niye bilmiyorum ama ben Kenansız yapamıyorum. <laughs> Aral abi hoş geldin. Tüm sadece yollarda gördük seni ama.
Hoş bulduk. Sametciğim hoş bulduk.
Arkadaşlar şimdi Torino'ya geldik. Evimiz Juventus'a geçmeden önce bir yere geldik. Burası nasıl anlatayım size biliyor musunuz? Ordu'dasınız, Boztepe'desiniz yani. Torino'nun en üstündeyiz ve şöyle.
Bok gibi bir benzetme.
<laughs> Bura baba çok büyük bir kilise. Fena bir meydan var. Ve Aral abi var. Abi Google'dan baktım bilgileri sat ya.
Abi şimdi burası Süperga Tepesi.
Tamam.
Bu da Süperga Tepesi'ndeki işte Basilika yani şey.
Arkadaşlar şimdi Juventus Store'dayız. Burada paraya kıyacağız.
Lazım, lazım.
Alışveriş. Hep kulübün gönderdiğiyle olmaz.
Tabii. Kulübe destek.
İlk defa
Kulübe destek hocam.
kulübe destek yapacağım ve bayağı şey alacağım.
Kulübe destek.
Size de alacağım. Müzik var. Arada ben konuşacağım. Telif yemeyelim. Müzikli görün siz aldıklarımı falan. Güzel mi peki? Alınır mı?
Güzel güzel. Ben alacağım.
İki tane bundan. İki.
Samet'in hesaba yazın.
Ah, Luca. Kenan'la buluştum.
Neler aldın Samet o?
Abi ne aldım biliyor musun? Forma almadım. Formayı veriyorlar diye öyle bir eşeklik yapmadım. Yeni sezondan 3 tane üst, bir alt, 4 üst, bir alt aldım. Bir de küçük hediyeler aldım çevreme. Emir abiye falan filan.
Helal olsun. Beğendin mi dükkanı?
Çok beğendim. Bayağı dolu değil mi? Böyle eski.
Evet, çok güzel.
Ben 500 falan bekliyordum. Doğru bildim.
Oğlum ben iki tane şey aldım. 170 tuttu. Sen nasıl 100 tane şey aldın lan ya?
Yes, okay. Bir de bana var ya, seviyorsun abi, ödüyorum.
Öde şifreni gir ki tüm videoda gözüksün şifren.
Okey. Takımımıza full destek. Hem içeriklerde hem maddi olarak.
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin.
Evet, bir yılın sonunda. Hi guys, hi guys. We are the footballer guys. Abi şimdi içeri girdik. Burası var ya burası. Buraya giren ilk Türk olabiliriz şu an. Evet şimdi abi uzun zamandır hayalini kurduğum bir yerdeyim. Arkadaşlar biz bir önceden içeriği gezdik. Ben bilgilendim sizin için. İnanılmaz şeyler var. İnanılmaz bilgiler vereceğim. Aral abi gelebilirsin. Burası bahçemiz. Yukarıda ofis var ama bizi sadece alt kat ilgilendiriyor. İnsanlar burada işte çayını içiyor, suyunu içiyor falan filan muhabbetleri döndürüyor. Ve şöyle bir bilgi vereyim. Burası Creative Lab, bir kampüs arkadaşlar. İçerikler, ofis işleri, sosyal medya işleri burada dönüyor. Hemen solumuzda antrenman sahası var. 5 dakika ileride stadyum var. Yani bizdeki gibi şey değil. Galatasaray'ın idman yeri bir yerde, stadı bir yerde gibi değil. Değil mi Aral abi? Doğru anladım. Sen de konuşabilirsin.
Aynen öyle, doğru.
Bismillah deyip gidiyoruz. Soldan başlayalım. Burada abiler çalışıyor bizim. Abi burası yeni futbolcular geldiğinde açıklama, muhabbet, röportaj. Şöyle beni bir sponsorlarımızı alalım abi.
Evet Samet, yeni transfer olarak bugün bu alandasın. Neler söyleyeceksin? Düşüncelerini alayım.
Açıkçası utanmalıyız. Kendim utanıyorum yani. Yapacak bir şey yok.
Yes. <laughs> Abi inanılmaz. Bak birazdan size bilgi vereceğim. Yani abi burası ben buradan başlamak istiyorum. Burası arkadaşlar kocaman. Ben ilk bilgiyle başlamak istiyorum. Arkadaşlar Cristiano Ronaldo'nun ilk transfer açıklama videosu var ya, işte Juventus şeyiyle böyle yürüyor. Orası burası yani. Şu an bulunduğumuz odada Ronaldo da bulundu. Oğlum Ronaldo ile aynı yerde yaşıyor yani.
Çık Ronaldo gibi
Forza Juve yaptı. Ortalık çok iyi oldu.
olarak.
Arkadaşlar bu da dikey bir LED ekran. Değişiyor. İstediğinizi yapıyorsunuz. Dikey ekranda video çekmenizi sağlıyor. Çok dolu bir şey. Şimdi son iki odamız kaldı. And he's Federico. How are you abi?
Yeah, fine, thanks.
Do you want to say something to my YouTube channel?
<laughs> Hi guys. <laughs> How are you?
Everybody love Juventus in Turkey.
Yeah, especially now.
For about Kenan and me.
Yeah.
<laughs> Come abi, devam edelim.
<laughs>
Ulan havada kaldı.
Mattia explained you the room, so.
Yes. Yes abi. Burası da arkadaşlar podcast gibi içeriklerin yapıldığı yer. Buraya geliyor topçular. Konuşuyor ediyor. Şurası çok iyiymiş, şu ışıklandırma.
Evet.
Burası da şeymiş işte.
Oh.
This is like the dressing room.
Dressing room here.
Yeah, when there are shootings, players
Okay.
Burası şeymiş işte. Stadyumdaki dressing room setup'ıyla aynıymış ki hani bir şey çekileceği zaman burada çekilebilsin.
Okay. Evet, burada yeni sezon formaları var, şeyleri var. Az önce Kostic yerleştiriyordu, onu gördüm. Bu formayla maçı çıktılar ya. Geçen sene bugünlerde tekrardan Juventus ve Next Gen maç yapıyor. O formada işte Creator Lab forması. O maçta abi 3 tane content creator vardı sahanın bir kenarında. Canlı yayın yapıyorlardı. Şu an bir sene sonra yine aynı şekilde bir maç. Bir tane content creator var. O da <laughs> aynen.
O da sen.
Fena bir bizim.
Hocam biz de birileriyiz yani. Biz de kendi çapımızda birileriyiz Türkiye.
Arkadaşlar birazdan da idman sahasına geçeceğiz. Arkadaşlar şimdi de idman sahasına gidiyoruz.
Fıtı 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 fıtı.
Oo.
just here, not inside, but
Okay. It's so good abi. Hadi.
the stadium, yeah.
Arkadaşlar stadyumda orada, antrenman sahası burada, Creator Lab burada yani. Hepsi, ben anlatmak istediğim hepsi bir alanda. Herkes çok yakın ve herkes inanılmaz sıcakkanlı. Acaba birlikte iş yapıyoruz diye.
Acaba.
<laughs> Oğlum çok şeyim lan. Garip hissediyorum.
Normal abi.
Çok garip yani.
Bu arada antrenman tesisi inanılmazmış.
Çok iyi. Bayağı iyi. Şimdi bayağı bir Creator Lab'i gezdik.
Evet.
Federico bize bayağı bir tecrübe etti. Federico is right?
Yes, Federico, yeah.
Okay. It's so cool name abi. My name is Samet and my manager is Aral, but Federico is so cool. I think. Şimdi stadyuma gideceğiz. Stadyumun içine gireceğiz sahanın.
Evet. Aynen öyle.
Belki şu an söylemiyorum, bir sürprizimiz olabilir. Olursa ya zaten az çok tahmin edin <laughs> ne olabilir.
Olursa büyük. Evet. Büyük büyük olay olur.
Ay, fena bir sürpriz yani. Yerleri temizleyeceğiz.
<laughs>
<laughs> Şimdi yavaştan geçiyoruz. Çok sıcak. Gerçekten aşırı sıcak yani. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın ve Juventus'un içeriklerini de takip edin. Yani 82 Torino diyoruz artık. <laughs> Gerçekten öyle abi. Hem Kenan'dan hem benden.
Doğru.
Öncesinden Merih vardı. Seviyorlar oğlum bizi bak, inanılmaz iyi karşılıyorlar. Yemin ederim bak.
Ama Kenan'dan ve Melih'ten önce sen. Öyle dedi çünkü.
Evet öyle dedi.
Kulağıma fısıldadı benim.
Aa. <laughs> Hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi stadyumun içine gidiyoruz, sahaya. Dolu dolu bir Juventus. Oo, Zidane is my father. Anam. Benim babamın resminin ne işi var senin bilgisayarında? Buongiorno. Burası Midzone arkadaşlar. Futbolcular buradan geliyor. Röportajcılar buradan soruyor. Aynen Seren.
Hı.
Abi.
And this is our offices
Ne oldu lan?
where everybody of us.
Arkadaşlar burası da soru sorulan yer. Oo.
Geç bir otur oraya.
Can I sit? Or no?
Yes.
Yes?
Yeah, no problem.
<clears throat> I'm happy with the
I am okay. I am very good.
Juventus. I love you so much Juventus. Juventus çok büyük bir camia, sorunuz için teşekkür ederim. Kapıyı kapatın. Nereden geliyor ses? Yes.
Hi Samet, what are your feelings about this first day in Juventus? What are your first thoughts?
Firstly, thank you so
much. Everything is so good. I feel so good. Juventus is so big team.
I'm not good footballer. I want to be good footballer like Kenan. Maybe I can.
But I want to be YouTuber. Maybe I can.
Olabilir, nasıl olur?
I can be.
I can be YouTuber and I want to work with Juventus. Maybe.
<laughs> Thank you, thank you guys, thank you. Hi.
Oha.
Oh. Yes, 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 yes. Abi so good. Arkadaşlar.
Dön şöyle bir.
Çok iyi lan. Çok iyi. Çok çok iyi. <laughs> Şu an içeride yönettiğim takım sahasında. Abi buraya <laughs> duygularımı tarif edemiyorum. Çok iyi. Bayağı iyi. Bir tadını çıkarmak istiyorum. Müzik sesi var. Telif yememek için biraz hızlı duygularımı ifade edeceğim. Ne söylesem az kalır ama bir yıl önce Juventus'a tam bir yıl önce bu aylarda başladık çalışmaya ve bir yılda bu kadar büyük olmasının you can. Bu kadar büyük yerlere gelmesinin nedeni tamamen sizsiniz. Biz ilk başta iki videoyla anlaştık. Şu an adamların stadında böyle dolaşabiliyoruz. İstiyorsan çıkarabilirim. Abi iş çok duygusalım yani. Şöyle arkamı döneyim sonra. Şimdi Juventus A takımı ve Next Gen takımı arkadaşlar. Buradan tam birazdan göstereceğim yerden çıkış yapıyorlar. Buraya Next Gen yaz. Buraya A takım yaz.
Kenan ilk 11'de değil. Çünkü benle video çekmeye hazırlanıyor.
Aynen öyle. Daha büyük, daha önemli. Olduğu için Igor Tudor kesmiş onu.
Bu arada selamlaştık. Uzaktan göz göze gelince böyle yaptı. Sonra gerçekten selamlaştık. Oğlum böyle kalbim bak. Pa pa pa. Yani stadyumda espressomu içmezsem maçı izleyemem.
Niye yalan söylüyorsun şu anda? Biz bunu konuştuk seninle. Sen kahve içmeden de gayet ayılabiliyordun. Bunu bana itiraf ettin.
İzleyemem yani, imkan yok. Tüyler diken diken. Bravo. Azalmıştı.
Bir şey olmaz ya, 42.
Şimdi Kenan'ın yanına gidiyoruz abi. Büyük sürpriz buydu. Ne yapıyoruz şimdi, ben anlamadım ya. Nerede buluşuyoruz? Neredeyiz? Bura, bura. Bura.
Bence burası bu arada fena bir yer değil ya.
Arkadaşlar şimdi Kenan Yıldız'ı bekliyoruz. İki Türk'ün buluşması. Haydi bakalım. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha fazla Juventus'ta İtalya'da içerikler gelmeye devam edecek. Buna söz veriyorum. Çok güzel olacak. Bu arada 14 numara sevdam Eda abladan geliyor. İlk Eda ablayla tanıştığımda o kadar etkilenmiştim ki 14'ü. Artık bana şans getireceğine inandım. Eda abla gibi 14'ü her yerde taşıyorum. Eda ablaya selam. Galiba bilmiyorum. İyi, İstanbul'dan geldim. Juventus için içerik üretiyorum. Seni severek takip ediyoruz. Şu anda YouTube'da da video çekiyoruz.
Sağ ol, merhaba.
<laughs> Çok iyi. Şu an aşırı heyecanlıyım çünkü bir yıla aşkındır beraber içerik üretiyoruz Juventus'la.
Ben de heyecanlıyım biraz ya.
Niye?
Türkçe konuşacağım.
Evet. İyi, Türkçen gayet iyi. Kaldırdıktan sonra selam bir şey yaparız işte. Sendeyiz.
Sen sola geç.
Aynen. Sağ kaldırma. Okey. Bir. Bas bas. İyice bas. Again, again.
Bastım ya.
Tekrar tekrar. <laughs> Hadi.
Okey bakalım. No abi sen gözüküyorsun tekrar.
Ben mi gözüküyorum?
Yes.
Nasıl ben gözüküyorum ya?
Abi ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Okey. Aa! Alan doldu.
Sil bir şeyler hemen.
Adamsın. Çok fazla ortak arkadaşımız var bu arada. Thank you abi. Bir de fotoğraf alalım. Abi çok memnun oldum. Gerçekten sevdim. Severek izliyoruz, sağ ol. Çok iyiydi lan. <laughs> Gittiler ama. Sen Türkiye'ye ne zaman...
Nerelisiniz?
Ben Yozgatlıyım, sen?
Afyon.
Afyon.
Afyon ve Denizli.
Türkiye'ye ne zaman gelirsin?
Şimdi milli takım için.
Evet. Milli takım. En iyi anlaştığın gibi ben Umut abiyle, Umut Nayır'la video çektim. İsmail abiyle bayağı yakınız. Geçen Antalya'yla şey yaptık, kaybetmiştik. Çok fazla senin hakkında bir şey öğrenmeye çalışıyorum çünkü bir yıldır gelmeye çalışıyorum. Hep bir aksilik oluyor. Geçen 3 ay önce falan gelecektik. O zaman Juventus, aynen Juventus kadın takımı şampiyon oldu.
Buraya.
Senin Clear reklamın çıktı.
Evet, aynen.
Bayağı aslında ertelendi.
Çok şeyler vardı, evet.
Evet. Şu an cidden güzel oldu. Maçta da girdi ya.
Ne zaman geleceksiniz?
Hafta sonu bitiyor. Buradan İsviçre'ye geçeceğiz. Biraz tatil sonra. Öyle.
6 dakika oynadık.
Evet abi sonra girdi fotoğraf.
Hep yok. Normalde 75. dakika.
İnanılmaz iyiydi Aral abi, ne diyorsun?
Gerçekten çok iyiydi ya.
Güzel değil mi?
Ve çok şanslısın. Normalde bu arabalar aynen hazır oluyor.
Araba beklemediler. <laughs> Evet.
Arabası yoktu ki zamanımız oldu bizim.
Evet beklemediler de abi her şey çok iyiydi. Genel bizle ilgilenen ekip inanılmaz iyi. Abi artık bence videonun kapanışına gelebiliriz.
Aynen öyle.
Çok ben şuraya bir gidip geliyorum, bir duygusal konuşma yapacağım.
Daha nasıl iyi bir kapanış yapabilirsin yani. Hadi git gel. Tamam.
Yani bir yıl önce çok iyi hatırlıyorum. Juventus'la anlaştığım zamanı ve bugünün hayalini abi çok iyiydi yani. Çektiğim en iyi YouTube videosu olabilir. Çünkü gerçekten dünyanın en büyük kulüplerinden biri bir tane Türk çocuğu alıyor ve camiasından, evladından biri gibi gelip takılıyor. Yani bugün kameraya çekmedim, o kadar çok şey var ki bizle ilgilendikleri, yaptıkları, yedirdiler. Ya inanılmaz iyiydi her şey. Size sadece öyle söyleyebilirim. Kalbim küt küt. Çok çok duygusalım ya. Şu an tüylerim diken, ağlayacağım yani. Şu an ortalık kalabalık olmasa bile ben çok sulu göz bir insanım. Net ağlarım. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü 1 milyon olmamız lazım. Bence bu videoda bayağı bir takipçi gelir. Sizleri seviyorum, desteklerinizi esirgemeyin. Çünkü ligler başlayınca Juventus'ta bir yıl daha anlaştık. Sezon içinde Şampiyonlar Ligi, Kenan'la görüşme, her şey çok güzel olacak. Arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Öpüyorum.